Şimdiye kadar bankamız birçok kere soyuldu. Hiçbir veznedar senin yaptığını yapamadı. Seninle iftihar ediyorum evladım. Sağ olun! Bugün izinlisin. Sana yardım etmesi için Oya Hanım'ı görevlendirdim. Yandaki odada seni bekliyor. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir! <laughs> hadi bakayım evladım, hadi, hadi, hadi. göreyim seni! <gülüyor> hadi, hadi! <laughs> Girin! Hoş geldiniz! Siz o kahraman vezneder değil misiniz? Evet! <gülüyor> <gülüyor> buyurun, buyurun! Hoş geldiniz! Size yardımcı tayin edildim! Size yardımcı... otursanıza. İstanbul'da nerede kalacaksınız? Adres burada. Aaa, <laughs> şehrin bu Hemen gidelim. Hadi. İşe çıkarken bırak şu zıkkımı! Ya bizim araba nasıl benzinsiz yürümezse... ...Ben de bunsuz yürüyemiyorum, kızım! Bırak şunu baba! Eeeh! Aa! Ee, siz işe gitmediniz mi ulan? <laughs> ben bugün izinliyim. Ya sen? Ee, ben de baba, ben de! Aa, ne tesadüf böyle ha! Hadi hadi! Yeğen bey gelecek diye süsleniyorum. Aa, Allah iftiradan saklasın! Fesat, ne olacak? Sen, sen gel benimle! Evde kaldı diye kıskançlıktan çıldıracak bu karı. Sanki Kemal'i ona bırakırım da! Evelallah iki haftada iş tamamdır. Kendine o kadar güvenme şeker. ay sen mi kapacaksın yani? Orası hiç belli olmaz! Hmm. <laughs> hangi odada yatacak? Kral dairesinde! Ayol, kaç oda var ki baba? Bir yer ayırmak lazım. Çıldırtma adamı, hangi odada yatacakmış? Çocukların odası Kız, varım seni! Aman! Mutlaka bizde kalması lazım. ...Kira'nın yarısını versin, yeter! Dokuz boğazı bu külüstürle nasıl doyuruyorum, biliyor musun? Lafma Fissemem! Herifi kaçırmak tamam, hadi ya yok! Ya, tamam. Hadi! İy, kemal'e bak, Kemal'e! Allah be Allah! Bakayım! Ne? İy, tam erkek! İnsanı şöyle bir kollarının arasına alıp sıktı mı... ...On kaburgasını birden kırar vallahi! Ee, delinin zoruna bak, kemiklerini kırdırmaya o kadar meraklıysan... ...Kendini belediye otobüsünün altına at! Sen o kadar anlarsın işte, his yok ki karıdan! Hı. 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 Sen de çok var da! Aman, çekil başımdan! Bu nasıl Necla? Ne bileyim? Ben insanı elbiseyle tavlamam şekerim! Ay benimle rekabete kalkışıyor! Ay beni hiç insan yerine koymuyor musunuz yani? Aa. Anlamadım! Ay bir de sen mi çıktın başımıza? Niye çıkmayacakmışım? Aa, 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 aa. <gülüyor> <gülüyor> çok acıktım! Davetli misiniz? Aa. Buyurun. Aa, ölümü gör. Aa. <laughs> <laughs> abimiz gelmeden haber verseydiniz. Öyle geçerken gördük. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. <laughs> Erdal <Ben azim>. Kim bu? <laughs> ne yapıyorlar bunlar böyle? Ama ne Sizi Niye oturmuyorlar? Kimin adına sizin izin vermeden oturmak? Demek şöhretimiz buraya da yayıldı! Oturun, oturun, hadi bakayım! Eyvallah abimiz! Abimizin şerefine! Emrin yerine geldi abimiz. Araçlar iki misli arttı. Salih itleri yeni arabada temizledik. Sayende altı leşimiz var. Tanıyor mu seni, ne demek istedi? Araçlar iki misli artınca arabası köpeklere çarpmış... ...Altı it öldü, leşleri sokakta kaldı... ...Ama Salih geldi, temizledi dedi. Yemekte söylenecek laf mı be, iğrenç herif! Şerefe. Şerefe. Şerefe canım. Şerefe. Şerefe. Şerefe anam. Şerefe. <laughs> Öyle utangaç mısın? Ne bileyim, hayatımda ilk defa senin gibi bir güzelle yemek yiyorum. <laughs> hayatımda ilk defa senin gibi bir güzelle yemek yiyorum anam. Kon çıkacak ulan! Bir daha senin masana oturanın yedi ceddine yürüyün lan! Abicim anladık felaket sen parasını ama söylemesi ayıp bu sapık yollar nereden çıktı ya? Asolis mi bu abi ya? Hesabı getirin ha? Hesabı getir. Ne hesabı abi? Senin hesap vermen nerede görülmüş? Kasada ne varsa al götür. Helal olsun sana. Gazeteler kahraman diye yazdılar ya. Bunlar da ikramda bulunuyorlar.